Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Çıkmıştım biraz önce ama şimdi yine çıkacağız. Kaos hediyesinden size göre ya ultra efsanevi çıkartırsınız. Güveniyorum size be. Güveniyorum. Efsanevi karakter çıkar illaki ya. Lütfen arkadaşlar ya. Lütfen şanslı birisinin şansını at açacağım. Ya inşallah çıkar. Şanın en çok izleyici şansı ne?
Excuse me.
Deneyeceğim. Erkek izleyicilerimin şansı ne acaba?
Double trouble.
Çok merak ediyorum. Ben o Lola'yı seviyorum ya. Güzel bence. Güzel karakter.
You know who I am?
O öldürdü benim işimi. Mesaj. Pe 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 pe.
Don't you know who I am? Time to steal the show.
Yanıma girmiyor. dört bin iki yüz var. Hadi bakalım.
Oh, so I'm a joke to you?
Colette var. Colette gel. Öldürdüm. Ah! Yes. Oo, ölüyordum. üç yüz on üç canımı vurmuş. Hiçbir şey çıkmaz. Ee, bu ne? Aa, Lumi'ye çıktı. Güzel ama. Yine de. <coughs> Hadi sizin şansınıza en çok kız, kızıyorum atana. Ya şansı yokmuş onların ya. Aga be. Neyse kalsa diye satacağız. Öbür maçta. Oley oley oley. Ah. Ah, hepsi ezik be.
Hola, darling.
Sağ da ezik. Bana göre.
Oh, so I'm a joke to you?
Arkadaşlar Lola çok güzel ya. Moni'nin sevdiği gibi. Ben o yüzden bunu aldım ya. Yoksa alır mıydım? Almazdım. No, beş kişi be.
Şimdi gel.
Ready for my close-up?
Tamam. Yedi güç puanım var. Onun da ben kazanacağım. Dokuz oldu. Nam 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 nami nami nam. Nami nami nam nami nami nam.
Who wants an autograph? Oh, so I'm a joke to you?
Gel. Bu makineymiş gördüm. Arkadaşlar kazandım. Arkadaşlar erkek izleyicilerimin şansına ya şanssızmış. Süper. Ya bu ne? En sonunda inşallah gizemli ya da ultra ya da efsanevi çıkar. Ya arkadaşlar ben çok şanssızım ya. Ben çok şanssızım. O bunun bu kostümü güzel.
Roll out the red carpet.
Max gel, Max gel.
So I'm a joke to you?
Oy ölmüyor.
Who wants an autograph?
Ördeğe bak. Acaba orada karakteri mi gelecek? Ben ben ilk başta Kit, Kit'in kardeşi olarak karakter gelecek sanıyordum ama o şey miymiş?
Ready to shine.
Allah!
Double trouble. I'm an icon, a legend, and the most.
Ne alıyorsun sen benden daha çok güçlüsün derken kazandım. Yes. Yes oh baby. Yes! Hep gizemliden hiçbir şey çıkmıyor. Bana efsanevi çıkmıştı. Darli'ye <laughs> kostümü çıktı. Ama baya güzel. Bugün onu deneyeceğiz.
Roll out the red carpet.
Ya oyun cimrileşmiş ya. Sadece karakteri veriyor. Bir şey vermiyor ya. Cimrileşmiş. Vallahi billahi. Vallahi billahi. Öf.
No one outshines the diva. Don't you know who I am?
Of, dördüncü oldum. O zaman. Gözümü kapatsam ama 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 ama. Hiç kimsenin şansı yok mu arkadaşlar ya, çıldıracağım. <coughs> Ben sen değilim ya.
Nap time. So tired. Sandstorm!
Bu kötü ya. Ama bu güzel. Hadi oyna. Hadi bakalım. Dımınak, dıma, darmınak, mımınak.
Calm down, everyone.
Darmınak, mımınak. Hemeze, hemeze, hemeze. Of. Onun canı alık. Oyun oyun başla. Ta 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 ta.
Yay! Woohoo!
Hadi ya, buraya da uzanın ya. Mutfağa uzanılmıyor. dokuz bin dokuz yüz bin canım var.
<sighs> Whatever.
Hayır, hayır, hayır. Öleceğim, öleceğim.
Sandstorm! Nap time.
Hadi. Arkadaşlar babamla video istiyorsanız saat saat altıda videoda olarız sanki. Archie, Archie, Archie gel. Archie. Uf. Yes, so baby. Yes, so baby. Nü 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 nü. Mendili oynayayım. Sen bende var mıydı o ya?
Time to show the kids how it's done. Time to show the kids how it's done.
Diamond mını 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 oynayacağım ben. Diamond mımınay mımınay mımınay. Arkadaşlar Diamond mımınay. Hadi bakalım. Allah. Aa, kamera açıkla. Aa, tıklayınca ne oluyor acaba? Tıklayınca bir şey olmuyor. Oha! Acayip fena bir şey. Aa! Ne kadar kötü bir oyuncu bu ya. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay.